Giresunspor Olağanüstü Genel Kurulu sonuçlandı. Nahid Yamak yeniden Giresunspor Başkanı seçildi. Yanımızda İstanbul temsilciliğinden Serkan Cihan ve Genç Çotanaklar Tribün Lideri Recep Ulu var. Şimdi kongreyi değerlendireceğiz. Başkanım, kongreyi nasıl düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, Giresunspor tabii ki e, zor günlerden geçiyor. Mali açıdan zor günlerden geçiyor. E, ve bir alt ligdeyiz. Yani Süper Lig'den düştükten sonra e, yapılan bu kongre en azından e, bir güven oylaması gibi bir şeydi aslında. Hani bir aday çıkmadı, tek listeyle girildi. E, seksen dört e, oy kullanıldı herhalde. Yani daha kalabalık olmasını beklerdik, isterdik. Herkes gelsin. E, Giresunspor'a hep birlikte sahip çıkalım. E, Giresun'un bütün dinamikleri burada olsun isterdik. Fakat olmadı. E, ama yapacak bir şey yok. Sonuçta burada olanlar Giresunspor için buradalar. E, kongreye gelen herkese ben çok teşekkür ediyorum. E, Nahid Yamak Başkan da tabii ki listesini yani verdi ve yeni bir e, oluşum e, başlatmış oldu. E, bir önceki yirmi beş Şubat'ta seçildiği süreçten sonra yönetiminden istifa edenler vardı çünkü e, alt lige düştükten sonra. Şimdi yeni bir yönetimle yeni bir heyecan olacak diye düşünüyorum. Ee, İnşallah Giresunspor'umuz için güzel olur. Yani Ocak ayında transfer tahtasını açtırmamız lazım. Giresunspor gençlerimizle mücadele ediyor. Yani iyi mücadele ediyor ama sonuç tabii ki önemli burada. Ocak ayına kadar e, mevcut futbolcularımızla elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Transfer tahtasını da açtırabilirsek e, yapılacak yani mantıklı transferlerle e, bu sezon ligde kalıcı olmaya çalışacağız. İstanbul temsilciliği olarak zaten birlikteyiz. E, İstanbul temsilciliği, Bursa temsilciliği, Kocaeli temsilciliği, bunlar şimdi daha aktif çalışacak. E, bir güven ortamı oluşturmaya çalışacağız. Nahid Yamak Başkan konuşmasında yani yüz yirmi milyon Ocak ayına kadar ödenmesi gereken paranın altmış milyonunu mevcut yönetimle halledeceğini söyledi. Kalan altmış milyon için de yardım istiyor. E, bu yardım çağrısına sessiz kalmayacağız. İstanbul'da bize e, ortalama bir yirmi beş milyon bir bütçe oluşturmuştu. Bunun yedi milyon civarının taahhütlerini almıştık zaten. on sekiz milyon kaldı. Ben buradan İstanbul'a seslenmek istiyorum. Tabii ki bir de şimdi anonim şirketi kararı alındı bu kongrede. Giresunspor e, Kulübü anonim şirketi olarak e, yoluna herhalde bir, bir ay içerisinde devam edecek. E, hisse satışları vesaire, onları ilerleyen günlerde bakacağız. E, bence Giresunspor'un kurtuluşu oradan geçecek gibi gözüküyor. Ama biz yani mücadeleye devam edeceğiz. Giresunsporluyuz. Buraya kongre için geldik zaten. E, Giresunspor için mücadele etmeye devam edeceğiz. İsimler önemli değil. Var asıl olan Giresunspor'dur.
Teşekkür ederiz başkanım. Ee, tekrar size döneceğim. Genç Çotanaklar Tribün Lideri Recep Ulu'ya soralım. Kongreyi nasıl değerlendiriyorsun?
Kongre Serkan Başkan da söylediği gibi hayırlı uğurlu olsun e, Nahit Başkan'a, yönetim kuruluna, camiamıza. Ancak e, ilçe başkanları, belediye başkanları, il ilçe başkanlarının tamamı, milletvekilleri burada olmuş olsaydı insanlar daha umutlu olurlardı. Şimdi birçok kişi yazmış mesela, yine kimse katılmadı gibisinden. E, üzücü bir durum. Şehrin en büyük markası diyoruz ama her zaman yayınlarda da bunları anlatıyoruz.
Bir araya gelip yani siyaseti, dargınlığı, küskünlüğü bırakıp eski kulüp başkanları da dahil olmak üzere hepsinin burada olması lazımdı. Sonuçta Giresunspor'un kurtuluşu diyoruz. Övüyoruz, Giresunsporluyuz diyoruz, arma sevdalısıyız diyoruz. Ancak makamlar, koltuklar geçtikten sonra herkes Giresunspor'a sırt dönüyor. Bugün mesela eski başkanlardan Ali Eren Başkan'ı gördüm. Serkan Başkan da az önce ondan bahsettim. Dedim helal olsun. Maçlara da gelmeye devam ediyor. Kongrelerde de hep sorumluluk dedim alıyor dedim. Böyle olması lazım.
Geçtiğimiz günlerde de loca almış sanırım.
Loca almış, evet onu da e, güzel söyledin. Yani böyle olması lazım çünkü yani makam geçtikten sonra Giresunluluğumuz, Giresunsporluğumuz geçmez. Bizler de taraftarız, sürgüncüyüz. Biz de bir gün bıraktığımızda maçlara yine geleceğiz. Böyle olması lazım. Ama hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Ocak ayında bir tahta sorunumuz var. Büyük bir sıkıntı. Genç arkadaşlar mücadele ediyorlar. Elinden geleni yapıyorlar ama yani görülen de bir gerçek var. Yani takviyeler şart. Ocak ayında bu tahtanın açılması için mülkiyetin tamamının sorumluluk alması, yönetim kuruluna yardımcı olması lazım.
Teşekkür ederiz. Serkan Başkanım, şimdi Giresunspor'un e, bu son dönemlerdeki durumuna hepimiz e, şahidiz. Sizce Giresunspor'un kurtuluş reçetesi nedir?
Yani Giresunspor'un kurtuluş reçetesi bence şöyle. Öncelikle güven ortamının sağlanması lazım. Bence bu kongre yeni yönetim demek. Ee, ve bu kongrede e, yeni giren isimler Giresunspor için mücadele edecektir mutlaka. E, dolayısıyla bir güven oyu alınmış bir durum var şu anda. E, ve bizim yani bu kongrede alınan anonim şirketi e, kararı uygulanırsa ve Giresunspor Kulübü'nün yüzde kırk dokuz hissesi, yani yüzde elli biri işte genel kurul üyelerinde kal- kalma şartıyla yüzde kırk dokuz hissesinin hani borsa gibi değil, normal bir şirketin satışı gibi e, değerlendirdiğinizde üç yüz altmış milyon borç açıklandı. Bunun işte altmış yetmiş milyonu vergi olarak değerlendirin. Bunlar vadesi gelmemiş borçlar. Ee, bunun dışındaki yani ortalama yani üç yüz milyonluk yüzde kırk dokuzluk bir satış yapılırsa hisse başı altı milyon yapar. Ee, ve ben bunun hani e, satılacağına inanıyorum. Yani Giresunspor Kulübü'nün anonim şirketi olduktan sonra kırk dokuz tane ortak. Ee, bunun mesela yüzde bir hissesini ben alırım. Hani öyle değerlendiririm. Ben bugün hani yönetimde değilim. İstanbul temsilcisi. Zaten bizim bir görevimiz var. Ee, bunu konuşmuştuk zaten. Hani yönetici olmanın bir, yani benim açımdan bir şey yok. Artı bir değerlendirin demiştik. Evet. Biz zaten İstanbul temsilcisiyiz. Ee, yeni gelen yönetici arkadaşlarımızla birlikte mücadele edeceğiz. Nahid Yamak'la birlikte mücadele edeceğiz. Biz Giresunspor'un arkasında net duracağız. Yani Giresunspor'un arkasında durduğumuz zaman kim bundan e, fayda sağlıyor? Bizi bağlamaz. Biz Giresunspor fayda sağlasın. Bunu, bu şekilde hareket etmek lazım. Yoksa hani adam Nahid Yamak kızmış, Giresunspor'un maçına gelmiyor, kongresine gelmiyor. Yani Nahid Yamak güzel söyledi. Burası bana ait değil, Giresunspor'a ait. Hani bunu daha önceki kongrelerde de diğer başkanlar söylüyordu. Yani bu söylemler artık bitmesi lazım. Yani bir de şimdi bir karar daha alındı. İşte yıllık üye E, aidatları beş yüz liraya düştü. Yani e, bu da mantıklı. Ben buradan herkese çağrıda bulunuyorum. Yani Giresunspor nokta com nokta tr'den e, Giresunspor üyelik bölümü var. Oraya girildiği zaman yani iki bin beş yüz giriş aidatı beş yüz lira yıllık aidat oldu. Yani üç bin lira kulübümüze üye olalım. Ve çok güzel bir şey yapıldı. Yani e, buradan göstermek istiyorum. Aslında bu kongrede e, yapılan hani ve benim çok hoşuma giden e, bir kurumsallık anlamında e, ben ilk defa denk geldim. Birçok kongreye geldik. Buradan kameraya göstereyim. Yani e, Giresunspor Kulübü üye kartı. Serkan Cihan üye numarasını yazmış. Yani e, bu güzel bir şey. Kurumsallık olarak hani yapmış ve yönetim bir şey yaptığı zaman da bunu takdir etmek lazım. Eleştirmek kolay. Hepimiz eleştiririz. Yanlışı eleştirelim zaten. Ama bak bir kurumsallık ortaya koymuş. E, işte İstanbul'dan yöneticiler almış. E, Giresun'dan yöneticiler almış. Yani e, ve bunlar girmiş. Şimdi anonim şirketi olduktan sonra Giresunspor e, hisse satışları, yani ama burada da şöyle bir karar alınması lazım. Şimdi Giresun'un potansiyeli var. E, bu yüzde kırk dokuzluk hisse yönetim kurulu kararıyla sadece Giresunlara satılması lazım.
Hı hı.
Yani bu kararı aldığımız zaman bizim böyle bir potansiyelimiz var. Dedim ya, yüzde birini ben alırım. Kalan yüzde kırk sekizi de zaten bizim birçok iş insanımız var. Yani yönetici olmak istemiyor ama Giresunspor'un ortağı olabilir ve bu Giresun'du. Ve kırk dokuz tane hazır sponsor demek.
Evet.
Yani bir de öyle düşün. Yani beş milyon, altı milyon yüzde bir hisseye para veren adam yıl, hani e, senede de bir milyon verir. kırk dokuz milyon buradan gelir. Öyle değerlendirin. Dolayısıyla bizim e, acil nakit akışına ihtiyacımız var. E, işimiz zor. İmkansız değil ama işimiz zor. E, elimizden geleni yapacağız. Biz de İstanbul'da kovalayacağız. İnşallah Giresunspor için güzel şeyler yaparız. Derdimiz o.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Son olarak Recep'le devam edeyim. Tribünle alakalı olduğun için sana bu konuyla alakalı bir şey soracağım. Süper Lig'den düştükten sonra yaklaşık ortalama bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz elli civarında e, seyirci geliyor. Son iki, iki maçta da gördük. E, bununla alakalı neler söylemek istersin? Yani tribüne neden e, Giresunlu kardeşlerimiz, abilerimiz e, gelmiyorlar? Neden maçları burada e, tribünde izlemiyorlar? Bununla alakalı ne söylemek istersin?
Şimdi bak bu konuyla bu konuyla alakalı biz de bir genel araştırma yapıyoruz.
Yani niye böyle oldu daha doğrusu Süper Lig'den düştükten sonra?
İnsanların belli bir kısmı başarısızlıktan dolayı maçlarda olmadığını söylerken büyük bir bölümü eski başkanla bir siyasetçinin, işte Nurettin Canikli'nin kavgasından dolayı koskoca camianın bu hallere düştüğünü bildiği için insanlar kızıyorlar. Ama az önce Serkan Başkan da söylediği gibi kişilere kızmakla, vazgeçmekle Giresunspor'a bir fayda sağlayamayacağımızı bilmemiz lazım. Biz kişilere kızalım, kişilerle kötü de olalım ama tribünlerde takımımızı destekleyelim. Çünkü Giresunspor Futbol Kulübü veya futbol camiası diyelim, e, Ahmet'ten, Mehmet'ten, Hasan'dan oluşmaz. Bu birlik içinde bir kişi de kalsa son Giresunspor'u seven o kişi o camiayı temsil eder. Eden kişinin de arkasında durmak Giresun'da olan herkesin borcudur. Ama bizim şehrimizde işte bir kongre yapılıyor. seksen dört kişi var. beş yüz kişi mesela oy atma hakkına sahip. Kimse gelmez.
Milletvekilleri ortalıkta yok. Diyorlar ki ya Ankara'da işleri var. Ya diyorum ki ne işleri var? Bir ayda önceden bu kongre tarihi belli. Ya herkes bir saatini ayıracak. İlçe belediye başkanlarından sadece bir iki tanesini gördüm. Diğerlerinin umurunda değil. Hiçbir kongrede yoklar.
Evet, Dereli Belediye Başkanı Zeki Bey vardı.
Zeki Bey vardı. Yani başka birini görmedim. Varsa hani olan da e, kusurumuza bakmasın. Yani niye gelmiyorlar? Hani bunları araştırmak lazım. Çünkü Giresunspor şu değildir. Hani şu parti bu parti temsilcisi değildir. Giresunspor bu şehirde yaşayan, bu şehirde doğmuş, bu şehri seven, gurbet ellerde de olsa gönlü burada olan bütün insanların takımıdır ve o insanları temsil eder. Yani bu ayrışmayı, bu birleştirici gücü Giresunspor yıllar önce birçok kez sağlamıştı. Herkesi bir yere getirmişti, etmişti ama Giresun'da en büyük sorun Giresun'da abilik yapacak, babalık yapacak isim eksikliği var. O yüzden de bu sorunlar ne yazık ki bitmiyor.
Teşekkür ederiz. İkinizin de ağzına sağlık. Ee, Giresunspor yeni kulüp başkanı Sayın Nahid Yamak oldu. Kendisine buradan başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.